O halde gelelim milyonlarca emeklinin de beklediği oranlara ve maaşlara. Evet, en düşük emekli aylığı meselemiz çok önemli bir mesele. Neden önemli olduğunu da artık şunun için söylüyorum. Bu artık sadece asgari ücretle ömrü boyunca çalışmış bir insanın maaşı değil. Normal bir statüde, yani asgari ücretin 3 katından çalıştığını farz edelim. Her yıl bağlama oranları düştüğü için şu anki o 16.881 alan asgari ücretli çalışmış biri de var. Asgari ücretin 3 katından çalışıp da 16.881 alan kişi var. Özel sektörde çalışmış veyahut az gençleri olmuş, bağlama oranları düştüğü için bildiği tarihle alakalı boşluğu bir sürü sebepten, yani sadece siz böyle çalıştınız ay bunu alın kısmı da değil. Ve rakamlar çok yaklaştı. Yani şu anda baktığımız zaman 20 bin lira alan biri 7 katına yakın belki çalışmış zamanında asgari ücretle arada çok açım oldu. Pardon, en düşük emekli aylığı ile. Şimdi baktığımız zaman bu onları da ilgilendirdiği için şimdi en düşük SSK Bağkur'umuz 16.000 çok özür dilerim 881 artışını da belirtmek istiyorum. Yazmadım ama şimdi en düşük SSK ve Bağkur maaşıyla normalde memur emeklisinin maaşı arasında fark vardır. Daha yüksektir memur. 16.881, 22.671. Ama bir de şöyle bizim bir memurumuz var. 2008 sonrası memur olanların maaşı SSK'lı Bağkurluymuşsunuz gibi hesaplandığı için o memurlarda da 16.881 var. Onlar da bunu bekliyorlar. O yüzden şimdi onlara da bu zam geleceği için 2008 sonrası memurlar da diyeyim ben buna. %10.20 geldiğini farz edersek 18.600 TL'ye çıkar. %11.40 desek de 18.800 TL'ye çıkar. Yani bir kira parasını ancak çıkarabilir. O yüzden emekli eş alın. Eğer yalnız yaşayan bir emekli varsanız bir emekli eş alın da en azından biriniz kirayı öder, biriniz markete yapara dönüyor aslına bakarsanız ama rakamları bunun üstünde dediğimiz gibi çıkmadığı sürece enflasyon beklemiyoruz. Ama şunu da altını çizmek istiyorum. En düşük emekli aylığı zam oranlarına göre artmıyor aslına bakarsanız. O oranda evet belirtiliyor. Bir Cumhurbaşkanı kararnamesiyle çıkıyor. Bazı durumlarda en düşük emekli aylığını arttırmaya da biliyorlar. Ya da sadece belli bir rakam yapabiliyorlar. Ama son baktığımız Ocak ayında yapılan enflasyon oranında yapıldığı için bu şekilde yönlendiriyoruz. Memur için bu geçerli değil. Memur enflasyon oranında, memur emeklisi çok özür dilerim, bu oranda alır. 22.671, %16.88 olursa 26.497'ye, %17.79 olursa da 26.704 civarı bir maaşa kavuşmuş oluyor.
Yani temiz, yani memur emeklisi 26 bin civarı belirsizsiniz ama 26 bin civarı olacağım. Ancak en düşük emekli aylığı alanlar için biraz daha bu süreç sancılı olacak gibi geliyor bana. Evet, doğrudur. Yani bu enflasyonun düşük çıkacağını da tahmin ettiğimiz için bir dahaki aylarda daha da düşüş gerçekleşecek. Aslında normalde doğal gaz yakımı evet nasıl hacılar şey çok merak ediyoruz. Yine de infliye kısmıyla alakalı olan bir durum bu. Her kaleme bakıldığı için doğalgazı da biraz arada gene kaynıyor gibi düşünelim. Çünkü gene baktığımız zaman Kars'ta doğalgaz yakan bir insanın Anadolu şehirlerinde daha soğuk yerlerde yakan biriyle İzmir'deki insan aynı oranda yakmıyor. Ama gene ortalama alınıyor.
Evet.
Ama ortalamayı sanıyorum İzmir'e göre alıyorlar bu sefer. Çünkü yüksel bir <laughs> olursa açıklamasını yapacaklardır. Her ay içinde nelere baz aldıklarını Sayın TÜİK yetkilileri açıklıyor. O yüzden bir verecek maaşıyla. Yani açıklama kısmında sorun yok. Hesaplama kısmı enteresan. Yani açıklamayı zaman zaman bana da yazıyor. Mesela işte ben TÜİK'te çalışıyorum veya benim bir yakınım TÜİK'te çalışıyor. Hani neyi eleştiriyorsunuz? Eleştirmiyorum, merak ediyorum. Yani benim yaşadığım gerçeklikle onların yaşadığı gerçeklik tutmuyor. Hesaplamalarına da itimadım sonsuz. Hesaplama sistemi doğru mu? Tabii hesaplıyorlar tabii ki yani. Yani evet. Matematikten yana şüphem yok. Nereyi baz aldıklarını, biz araştırmanın yöntemine dair sorularımız var. Zaten hani bunun aslında şöyle ayrılması gerekiyor bence de. Ama tabii bu bir anayasal hakkı da tabii içine girmek gibi oluyor. İşte İstanbul'a göre ayrı emekli ayrı maaş tabii veremeyiz. İşte Konya'ya göre ayrı emekli ayrı maaş veremeyiz.
Evet.
Bunu bölgesel asgari ücrette de konuşmuştuk zaten. Olmalı mı, olmamalı mı?
Evet.
Bir yandan evet mantık çerçevesinde olmalı ama bir yandan da ters göçün oluşmasına sebep verir mi vermez? Pardon, çok özür dilerim. Göçün oluşmasına sebep verir mi? Ama şöyle de bir durum olur. O kadar fazla İstanbul'a ve büyük şehirlere akın olur ki Anadolu'da. Ters göç dediğimiz nedir olur? Oralar o kadar boşaldı ki en azından orada daha rahat yaşarım deyip oraya da gidebilirler. Doğru bir ihtimal olabiliyor. Çünkü orada sanayi gelişecek, daha az asgari ücret vereceği için mesela sanayi olmayan bir yerde belki diyecek ki ben işçileri bu fabrikaya taşıyayım. Bu fabrikadan ödeyeyim, daha az asgari ücret ne olacak? İş potansiyeli artacak. Tersine göç de buradan aslında dönecek. Bunlar için tabii bir strateji, bir uzun vadeli planlama lazım. Doğru. Diğer artışlar yazımız onda değinelim son olarak. Tamam. Şimdi memur ve memur emeklilerine göre bu çok zaten herkesi ilgilendirir. Kıdem tazminatı tavanı artacak. Çok aynen bilindiği gibi asgari ücrete göre değil, memur artışına göre artacağı için %18'lik civarda bir artış olduğunda ve burada bir iş yerinde 10 sene çalışmış biri için %20'ye yakın bir kıdem tazminatında her ay, her yıl için bir artış söz konusu olacak. Bu mesela Önemli bir artıştır. Ama bunların diğerinde tabii sosyal ödemeler artacak. Mesela 65 yaş aylığı gibi muhtaç aylıkları, evde bakım paraları, bunlar da artış gösterecek. Aynı şekilde memur aylıklarına göre asgari ücreti zaten konuştuk ama bir de tabii artış, zararlı artış dediğimiz ödenecek SGK primlerinin artışı demek olacak asgari ücretin artışıyla birlikte. GSS borçlarında artış olacak ödenecek paralarda. İsteğe bağlılar, borçlanma yapanlar, doğum borçlanmaları, askerlik, bunlar da aynı oranda asgari ücretle birlikte zararlı artış olarak artışa girecek. Bu da cebimizden daha fazla para çıkması anlamına gelecek bir dönem olacak. Sanırım artık Aralık sonunda da netleştirip rakamları kime gerçekten ne gelecek, kim kurşu kurşuna ne alacağı aşağı yukarı en azından daha rahat tablolandırabileceğiz. Peki bu tamamlayıcı emeklilik sistemi 2026'da hayatımıza girecek mi? Orta dönemde Temmuz gibi girmesi zaten 2024'ten beri aslında konuşuluyor bu. 2024'ün sonuydu, sonra 2025 oldu ama meclis görüşmeleri sonunda tamamlayıcı emeklilik sistemi başlayarak işçiden, işverenden kesinti ve devlet katkısıyla zorunlu bir sisteme nakil olacaksınız. Bu sizin bütçenizi korumak adı altında ve de devlete bir bütçe sağlamak adı altında çıkacak bir mevzuattır ama zorunlu olduğu için bence haklara aykırıdır. Çünkü sizin maaşınızdan 700 lira bir kesinti olduğunu farz edelim. Asgari ücretli bir biri için o 700 lira bir aylık tahsis maliyetidir. Tabii. O yüzden zorunluyu çok tartışacağımıza inanıyorum. Mevzuatın ileriye dönük finansal yanlarını geçiyorum. Kim değerlendirecek? Nasıl değerlendirecek? Tahvile kim koyacak? Kim o tahvili yukarı çıktı mı ayarlayacak, aşağı indi mi benim paramın değeri mi inecek? Tabii. Gibi gibi çok sorumuz olacak. Çok uzun bir konuya geliyor bu ama önemli olan ilk vadede muhtemelen çıkarken zorunluluğunu ve kıdem tazminatının nasıl aktarılacağını net bir şekilde konuşuyor olacağız. Çok önemli bir konu, milyonlarca kişiyi ilgilendiriyor. Özellikle asgari ücretli bir kişi için 700 lira da önemli, 800 lira da önemli, 1000 lira da önemli. Herkes için önemli bir de yani asgari ücretli olması şart değil. Bir de daha önceki yıllardan bazı travmalarımız var malum. Özel iletişim vergisi illa deprem için kullanılmak zorunda değil dendiğini duyduk. Köprü ve otoyol ya her şey onlara da zam geldi biliyorsunuz. Dolayısıyla ben değerleme oranıyla çok özür dilerim. Nüfes Raful değerleme adıyla onlara da zam geliyor. Evet ve gelecekle 1 Ocak itibariyle yani mesele bir tamamlayıcı emeklilik sistemi yapılması değil sadece orada oluşturulacak o devasa fonun nerede değerlendirileceği bir yandan da. Son bir cümle alabilirim noktalamada. Dediğim gibi yani tamamlayıcı emeklilik de en önemli konu bu olacak. Herkesin buna bastırması gerekecek. Benim fonumu kim değerlendirecek? Çok önemli bir detay olacak. Çünkü ben oraya zorunlu olarak bir para koyuyorum. Bakın isteyerek değil. Evet. Bankaya isteyerek koyarsınız. Altını isteyerek alırsınız. Çöp alırsınız isteyerek evde biriktirirsiniz ama isteyerek yaparsınız. Ama bana zorunlu olarak bu sistemi koyuyorsa Bana sadece 3 maddelik bir kararname çıkaramaz. Uygulama genelgesini de yayınlayacak. Kim nerede neyi değerlendirecek tek tek bakanlık bakanlık nezdinde bunu açıklaması gerekecek. Örtülü ödeneğe gitmezse bu son. Çok önemli bir ayrıntı ve uzun yıllar enflasyona karşı nasıl korunacak, bu da önemli bir soru. Çok teşekkür ediyorum Melis Ermen. Çok açıklayıcı oldu her zamanki gibi tabloyla, tahtayla gelmeniz.